Şimdi plan hatırlıyor musun?
Ne planı?
Ne planı? Tak şu baklavaları. Balakava mıdır? Baklava mıdır? Ne alsa. Bunları tak.
Baklava.
Tamam. Silahın var. İlk yardım. Mermi. Tamam, her şeyimiz hazır. Arabayı ben kullanıyorum. Gel. Bankaya giriyoruz. Paraları çalıyoruz. Ondan sonra direkt kaçıyoruz. Tamam mı? Hadi.
O iş bende, sen rahat ol ya. Allah Allah.
Şimdi. Şuraya kenara park edeyim. Oo, karşıda denetim gibi bir şey var galiba. Dur çok çaktırmayalım da.
Oraya gitme, oraya gitme.
Tamam. Gel. Gel gel. Merhabalar. Bu bir soygundur.
Aa!
Çekil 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 çekil.
Ölün!
Tamam. Yusuf.
Da herhangi biri kaldı mı? Ben ona bakıyorum.
Kalmadı.
Ben ona bakıyorum. Sen şey yap.
Tamam. Ben bunları toplamaya başladım. Altıları topluyorum. Hızlı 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 hızlı. Hadi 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 hadi. Aa!
Oğlum ne oluyor?
Göremiyorum. Göremiyorum.
Geldiler.
Sen nasıl görüyorsun? Ben kör oldum. Oo!
Aa, çok fazlalar.
Bu ne oğlum? Oo, geliyorlar. Konum al, konum al, konum al.
Ya bir yer buldum, bir yer buldum. Buraya gel, buraya gel.
Konum al. Sana geliyor biri.
Buraya gel.
Aldık, sıkıntı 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 sıkıntı, hallet hallet hallet.
Bu gizli bir yer var burada, gel.
Dur dur, geleceğim geleceğim. Şu paraları toplamamız lazım oğlum. Ben bu kadar hızlı gerçekten düşünmüyordum ya. O kadar hızlı da davrandık içeri girerken oysa ki. Neyse dur, altınları aldım.
Hadi çabuk al şunları ya, hadi ya.
Aldım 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 aldım. Yürü yürü yürü. Yürü. Aracı ben kullanıyorum gene. Çek çek çek. Tamam. Hayır, yanlış bindim. Tamam.
Dur.
Yürü yürü yürü. Ay ooo. Köprüyü ne zaman yıktılar?
Ne yapıyorsun? Niye buraya sürüyorsun?
Yapacak bir şey yok. Sıkabiliyorsan sık. Sık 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 sık. Tamam tamam, çok güzel çok güzel.
Sıkıyorum bu kadar.
Yusuf Emir, roket at roket at roket at çabuk. Şu karşıya roket at.
Hazır mısın?
Tamam, bin arabaya çabuk. Bin bin bin. Taraya taraya gideriz. Tamam. Tamamdır. <laughs> Oh tamam. Oh, bu kadar zor olmasını beklemiyordum bu arada.
Bunu da beklemiyordum.
Bu kadar hızlı. Arabaya zarar veriyorsun.
Onu fark ettim.
Ayda, arabayı çatlattı. Dur.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Eve git hadi.
Tamam tamam. Gel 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 gel. Buradan yukarı. Dümdüz yukarı. Gel gel gel. Oh. Tamamdır ya. Hop. Hemen şuradan motora binerim. Hemen geri dönelim. Eve. Yürü eve.
Hadi gitmemiz lazım bak ha.
Yürü yürü yürü. Oh tamam. Şimdi bir dakika, orası pizzacı, banka, pizzacıyla karıştırdım. Yakın orası, buradan gireceğiz tamam. Ara sokak. Ara sokak.
Hadi bakalım.
Maskeleri çıkar, maskeleri çıkar, maskeleri çıkar. Maskeleri çıkar. Maskeleri çıkar, bize şey yapmasın.
Çıkardım, çıkardım.
Tamam, güzel. Güzel güzel güzel.
Böyle mi gidiyoruz?
Evet, buradan sağ işte ya.
Evet geldik.
Heh, geldik. Of of. Tamamdır ya.
Oh.
Hallettik.
Güzel. Kapıları kapat. Ben hemen üst kata çıkıyorum. Işıkları söndür, ışıkları söndür. Evdeki ışıkları söndür hepsini. Hepsini söndür. Tamam. Tamam, bunu da söndürdüm. Bunu da söndürdüm. Ev karanlık olsun. Tamam, buradaki sandıklar tamam. Oh. 14 külçe altın. Ne kadar? 1, 2. Ne oldu oğlum? Hayır.
Bunlar ne?
Kaçış malzemeleri aşağıda kalmış.
Sık şunlara.
Hadi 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 hadi. Ne ara geldiler bunlar?
Bilmiyorum, sık şunlara.
Evin önünden, evin önünden.
Gelmemişler.
Oo, evin önünde almışlar.
Her yerdeler. Her yerdeler. Tepeye çıkmışlar.
Evin önünde de varlar. Karşıda da var. Ya bu kadar hızlı haber olmamaları gerekiyordu. Bunu alıp kaçacaktık ya.
Tank var.
Aman Hüseyin, roketin var mı hala?
Var.
Şunlara roket at. Önde tank var. Şunlara roket at. Tamam. Bir tanesi şey oldu. Deaktif, diğerine şey yap.
Tamam bekle. Tamam indi o da.
Tamam tamam, güzel. Hadi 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 hadi. Hayır. Umarım bu tank çalışıyordur. Çalışmıyormuş. Olan evi oldu ya.
İndiriyorum hepsini, indiriyorum, indiriyorum, indiriyorum.
Olan evi oldu ya.
Ya yemiş mi bir şey, bize bir şey olmasın.
Başka var mı etrafta?
Yok galiba bu kadardı.
Motor hala aktif mi? Gel gel. Bari farklı bir yere gidelim şimdi bu akşamlık. Bizim yerimizi biliyorlar belli ki. Gel gel.
Yapacağın soygunu senin ya.
Bu akşam başka...
Paraları aldın mı?
Aldım aldım, paraları aldım. Kaçış yeterli bunlar. Bu akşam başka bir yerde kalacağız. Ondan sonra. Nereye gidebiliriz, nereye gidebiliriz? Ha bura. Gel gel. Şu motorları parçala. Tamam. Anlamasın abi bizim olduğumuzu. Burada biri var mı şu an? Gel gel. Gel. Tamam, burası iyi, kimse yok, kimse yok, kimse yok. Şöyle. Tamam. Ben bugünlük nöbet tutuyorum, tamam mı? Sabah yola çıkarız. Sabah direkt kaçışı yapıyoruz. Tamam mıdır?
Tamam.
Oh. Güzel. Bu akşam sakin geçti. Neredesin?
Buradayım.
Tamam. İyi, tamam, güzel. Şu maskeleri takacağız. Başka çaremiz yok. Şimdi bak.
Çok belli edeceğiz ama ya kendimize. Ha, gerçi biz biliyorlar.
Biliyorlar yani, hiçbir şey fark etmiyor. Şu medkit'i al. Lazım olur. Şimdi bak. Kaçış için bir lokasyon biliyorum. Ama orası o bankanın şeyi vardı ya ilk geldiğimizde, kontrol noktası. Onun altında. Şimdi susturuculu tabanca sende yok mu?
Aa var, iyi tamam.
Var.
Oh, patlama da gitti zannettim. Şimdi bak. Geçen sefer gittiğimiz banka vardı ya. Bankanın orada köprü yıkılmıştı.
Full.
O köprünün altında gizli bir geçit var. Al şunu. Al şu matkabı. O gizli geçit kapanmış olabilir, bir şey olmuş olabilir. Çünkü orası genelde kullanılmıyor. Arızalı yer. Şimdi bak. Buradan düz git.
Asker var.
Orada ne arıyor ya? Tamam. İyi, susturucu tabanca iyi, düşündüğümden iyi hasar veriyormuş. Güzel güzel güzel. Şimdi bak, kimseyi çaktırmadan alttan alttan dolaşacağız.
Tamam.
Amacımız gizli olmak. Soldan soldan gitsen. Soldan soldan. Orada köprüdeki sağdaydı genelde. Gene orada kontrol noktası olabilir. Hala orada bunlar.
Oradalar. Hala oradalar, oradalar.
Tamam tamam, gel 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 gel. Bekle, sakin sakin. Tamam. Tamam. Hiç sıkıntı yok, hiç sıkıntı yok. Bakalım. Bu tarafı çok bakan yok. Hala oradalar ama. Hızlı gel, hızlı gel, hızlı gel, hızlı gel, hızlı gel. Hala orada bir şey.
Geldim, hala oraya bak.
Oo, çok çok dolaşmışlar yollarda ya. Aha, gördün oraya bak. Bak bak. Gel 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 gel. Burası. Harbiden kapanmış ya. Dur. Onunla mı kırmak lazım? Hızlı kır, hızlı kır, hızlı kır. Dikkat et, kanalizasyon düşme. Dur, ben kapatıyorum orayı.
Bekle sen bir çık.
Kapatıyorum orayı. Tamam. Tamam.
Tamam, hallettik.
Oh güzel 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 güzel. Sakin sakin. Ucuna ne olacağını bilmiyoruz. Susturucu silahını al.
İnşallah sesi çok vermedik.
Dikkat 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 dikkat. Şimdi tepedeler. Helikopterler tepede.
Ne yapacağız?
Gizli gizli. Dur. Şöyle bir bakacağım. Orada. Orada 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 orada. Dur dur dur. Nereden gidebiliriz? Şuradan gidebiliriz. Şuradan bak.
Arkamızdalar zaten.
Merdiven merdiven dur. Sakin sakin. Çok ses çıkarma. Çok ses çıkarma. Tamam. Bak sol taraf sende, sağ taraf bende, tamam mı? Sırtla dönük, sırtla dönük.
Sol.
Dikkatli ol, dikkatli ol, tamam. Geldik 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 geldik. Hadi hadi hadi. Hızlı hızlı. Çık çık. Sağ taraf bende, sol taraf sende.
Ne yapacağız?
Gizli gizli. Gel gel. Burada bir merdiven daha var. Hadi. Hadi. Çıktık. Sağ bende.
Sen sağ al, ben sol alıyorum.
Tamam. Tamam. Hadi. Nasıl? Tamam. Tamam.
Hepsi indi.
Güzel, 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 güzel.
Helikopterler var.
Uçaklar burada. Hadi be. Hadi be. Oo! Oo!
Al işte. Ses vereceğiz. Yapacak bir şey yok.
Yapacak bir şey yok. Bunları öldürmemiz lazım.
Sık şunlara.
Tamam tamam tamam. Matkap matkap. Tamam. <laughs> Tamam tamam, indirdik indirdik indirdik.
Tamam, çok iyi gidiyoruz.
Tamam. Aşağıdakiler de vardı, aşağıdakiler de vardı. Oo, burada da var. İşte roket atarım var mı yanında?
Her zaman.
Çaksana bir tane ortaya.
Hazır mıyız?
Hazır. Tamamdır. Hadi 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 hadi.
Bir şey diyeyim, bence uçağa binip kaçabiliriz artık.
Emin misin bak yakalanacağız gibi hissediyorum.
Evet evet evet. Gel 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 gel. Şimdi umarım yakıtı vardır.
Hadi.
Umarım yakıtı vardır. Hadi hadi. Aha! Çalışıyor.
Nasıl kullanacağım ben, uçak ehliyeti yok bende.
Yukarı doğru bakmaya çalış.
Ya yapacağın işi.
Oo, ileride kaza olmuş. Uçakta kaza olmuş bir tane. Hadi. Geliyor musun? Arkamda mısın?
Gelmeye çalışıyorum.
Tamamdır. Oo.
Ya!
İşte bu ya.
Oha hareket yapıyorum.
İşte bu kadar. <laughs>
Kayboldun. Nereye gittin?
Dümdüz devam et.
Senin uçak eğitimi mi var ya?
Yok da uçak kullanmak düşündüğümden basitmiş. Oo tamam.
Kaçtık ya.
Şöyle bir manevra da yapmazsam olmaz ama bak şöyle bir manevra.
Sonunda.
Hadi.
Sana çarparım yalnız.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Oh süper ya.
Oo.